Evet efendim, gene bir cumartesi, gene Hello'dayız, gene My Summer Car'dayız. Uzun bir aradan sonra My Summer Car'a devam ediyoruz. Neler değişti, neler oldu hiçbir fikrim yok. Oo, görevlerimiz varmış. Buraya, böyle gelince üstü görev mi yazıyormuş ya? Diyor ki buraya firewood, yanan odun götürecekmişiz. Ha, babaannemize balık götürecekmişiz. O kadar görevlerimiz bunlar. Ha, bu takıl değil. Bunu takıl olmayınca biz bir yerlere telefon edebiliyoruz mu? Hiç denemedim. Yok, biz edemiyormuşuz. Biz sadece cevap verebiliyoruz. Neyse. Şimdi neler değişti, neler bitti, ne oldu, ne etti, onların hepsine bölümde bakarız. Ben en son sayısal loto falan oynamıştım. Onları hatırlıyorum. Aynen, sayısal loto burada hala. Sayısal loto oynamıştım. Sonuçlarına hatta şeyden bakıyorduk. Ha, şu an yok da. Yani şu... Ha, şöyle basıp bunu teleteksile nasıl geçiyorduk ya? 1, 1, 1 diyorduk değil mi? 1, 0, 1, 2. Ha, 2'ye basınca tabii şey düşüyor. Remote düşüyor. 1'e geç. Şimdi 1, 0, 1. 1, 3, 0. Alan cezası 0. Vay vay vay. 1, 0, 2. Ha, sağ taraftaki numpaklarla yaparsak düşmüyor. 1, 0, 0. 100 yazınca ne çıkıyor? Bir şey geri dönüyor. Güzel. 2, 9, 0. O zaman 2, 0, 0. Gözler iyice gitti tabii bizim. 2, 0, 1. Neymiş bunlar? Neyse. Bununla sonra uğraşırız. Şimdi neyimiz varmış? Susuzluğumuz varmış. Bir susuzluğumuzu giderelim. Hemen şuradan susuzluğumuzu idare ettik. 3 aydan beri video çekmiyormuşum, onu gördüm. En son 28 Mart'ta girmişiz oyuna. Şuradan bir açlığımızı şunu halledelim. Artık devam ederiz ya bundan sonra. Yorumlara baktım, yorumlar komikti ya. Yorumlar diyor işte koronadan öldü bilmem ne, şudur budur <laughs> diye güzel yorumlar gelmiş. Şimdi de şöyle şunu da giderelim.
Hop. Bu arada yeni haberler aldım. My Summer Car'ın ikincisi üzerinde çalışıyormuş yapımcı. Vay, neydi? My Winter Car. Benim kışlık arabam diye. Yeni bir çalışmaya başlamış. Son patch'te onu belirtmiş. Şuradan gösterebiliyor muyum patch'i? Neyse, büyük ihtimal gösteremiyorumdur. Ekran yakalama olmadığı için. Son patch'te belirtmiş. Onun üstünde çalışmaya başlamış daha. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler gösterecek benim kışlık arabam diye. Bakalım benim şimdi aracım çalışıyor muydu ya? Yok, benim daha araç çalışmıyor. Çünkü benzini yok. Süper. Buna benzin almamız lazım. Böyle benzinsiz çalışmaz bu. Aynı zamanda el frensiz de çalışmaz. Arkadaş bu el freni niye çıkık? Ya en son neler yaptık hiç bilmiyoruz ki. Hiç bilmiyorum. Vay, detaylar eklenmiş. Bak bunları görmüyordu mesela. Yosunlu mosunlu şeyler, yağlı mağlı. Şuna vardı galiba. Şimdi üstümüze bir şey sıkalım. Şundan sıkalım. Aa, fısır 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 fısır. Fısır fısır. Vallahi güzel sıktık. Ya amcamıza bakalım. Amcamız gelmiş bu arabasını. Vallahi arabası orada. Bakayım bu saatte kapıyı açacak mı bize? Kapıyı açarsa bir eski arkadaşla, eski dostla bir şey yapalım ya. Vallahi. Bakalım çalışıyor mu? Amca bu ne lan? Holiday President. Oo, amcama bak, presidentlar mı residentlar? Oh, parayı da alırım. Vay, turbo yazısı da var. Vay, Satsuma'ya yapıştırırız bunu. Amca uyuyor mu lan? Geç bu saatte uyuyordur sabahın köründe. Aa, uyumuyor lan. Lan sen adamsın amca ya.
Mitä?
Parayı aldım.
Ja
Ha, anahtarları istiyorum, anahtarları.
pakuks, tarviks sä pakua vai painaa vai?
Azıcık gezeceğim.
Ota tästä. Voisitko sä toi palauttaa ne sitten pihalle?
Aldım amca, sağ olasın. Allah razı olsun.
Ja
Allah senden gani gani razı olsun.
tarvitsisi vielä.
Vay eski dostum, nasılsın, iyi misin? Seni bir çalıştıralım ya. Dur dur, ay olmadı geçeyim de öyle çalıştırayım. Dur, o değil o değil. Arkadaş. Oha, bayağı eski dostum ya, unutmuşum. Ha şurada.
Ulan amca azıcık benzin koyar insan ya. Vicdansız herif. Neyse amcama benzin koyalım bari. Özlemişim be. Gır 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 gır. Bakayım. Vallahi özlemişim. Şimdi bir markete doğru gidelim. Markete doğru giderken de yolda böyle keşfedeceklerimizi görelim. Arada muhabbet de durup. Kışlık arabam acaba nasıl olacak? Benim kışlık arabama. Dur bakayım, oyunun sesleri fazla mı? Ona bakayım ben bir. Bir saniye. Oyunun sesleri güzel. Oyunun seslerinde hiçbir sıkıntı yok. Devam edelim bakalım. Işıklarımızı da yakalım. Sabahın körü olmasına rağmen ışıklarımızı yakalım. Dışarıdan insanlar görsün yani, uzunları yakmayalım. Tatlı tatlı yolumuza koyulalım. Bundan sonra ne tarz videolar atarım? Conan Exile bilmiyorum sever misiniz? O tarz videolar atabilirim Conan Exile ile ilgili. Efendime söyleyeyim. Conan Exile ile ilgili kısa kısa videolar olur ama ya. Hani Conan Exile şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır. İşte bir iki dakikalık videolar atarız. Çok sevilirse seri yaparız. Efendime söyleyeyim. Mafya 1 çıkacak. Yani remake'i çıkacak. Onu kesin alıp oynamayı düşünüyorum. Onu da size aktarabilirim bak. O da eğlenceli olur. Mafya 1 remake. Onun dışında bir tane daha oyun vardı ya. Yolculuk yaptığımız bir oyun. Onu da <coughs> yapabiliriz. Bir sürü şeyler var tekrardan. Geri dönmek güzel olacak gibime geliyor. Bakalım neler olacak. Ey dey. Eski günler. Ay, full time mesai. Yaz doldururuz full. Yazın her türlü değerlendiririz. Kışa bakalım. Kim öle kim kala. Şimdi yolda giderken değişik bir şeyler göremiyorum fazla. Neler değişmiş bunları da yorumlara yazarsınız. Onlar da hoş olur onları okumakta. Dayım gidiyor gene. Solda bir abimiz gidiyor. Gitsin bakalım. Ha bunu devirme riskim vardı la. Öyle paldır küldür gitmeyeyim ben. Ben biraz ilerleyeyim ya. İlginç bir şey olursa tekrar görüşürüz. Evet.
Şimdi tamirciye geldik. Tamirci de bir sürü şeyler eklenmiş diye yazıyor diyor. Güncellemede ama tamirci kapalı tabi. Acaba ne tarz şeyler eklenmiş? Oo, tamirciye bayağı şeyler eklenmiş. Acaba neler neler var? Şunu tamir edemiyoruz mu hala ya? Hala süs olarak duruyor. Etrafa bir dolaşalım. Ha, burada da araba var. Oo. Buralar yeşermiş. Bunlar yoktu eskiden. Burada. Burası boşluktu, böyle kocaman bir araziydi. Bak bak neler eklemiş ya. Yapımcıyı kessin. Evet, abilerimiz, amcalarımız yürüyor. Aa, burada şu yoktu bak. Bu çit yoktu. Çünkü nereden biliyorum, şurayı çok buradan boşaltmışlığımız vardır. Kanalizasyon. Oo, burada bir sürü ev var. Ulan buraya hikayeler hikayeler koydunuz buna. Vicdansız herifler. Burası açılıyor mu acaba? Yok, açılmıyor. Burası açılıyor mu? Yok, burası da açılmıyor. Vay arkadaş. Bu ev yoktu. Bu da yoktu sanki ya. Ben buraya çok geri geri gitmişim. Bayağı doldurmuşlar haritayı. Anladığım kadarıyla şey olacak. Babamız ve annemiz gelince onu Satsumayla alınca oyun bitecek gibime geliyor benim. Ondan sonra şey başlayacak işte. Benim kışlık arabam diye. Bu sefer artık kışlık arabamı toplayacağız. Ne yapacağız onların bileceği iş. Şuralara broşür koyuyorduk değil mi? Broşür dağıtıyorduk. Bak onları hatırlıyorum. Bizim marketin broşürünü dağıtıyorduk buraya. Aha, bu ne lan? Alamıyoruz mu şunu? Vay. Vay. Neler buldum neler. Size gidi siziler. Ben bunları hacılarım hemen. Hacılarım hacılarım, hiç affetmem. Şöyle koyayım. Şunu da alayım. De buralarda gezmek lazım. Kapağı da çalayım çaktırmadan, sabah saati dükkanı açmamıştır. Kapat kapat. Kapat kapat, tüyelim. Görmeden tüyelim. Görmeden tüyelim. Zaten daha dükkanı açmamış. Erken saatler. Hırsızlık için en uygun saatler.
Yeni yeni mekanlar, yeni yeni araçlar gelmiş. Aa, yeni yeni mekanlar. Bakalım şuraya. Hemen bir keşfedelim. Bu arabayı kullanabiliyoruz mu ya? Şöyle bir şehre bununla ilgili bu kullanılmıyor herhalde. Yani. Sis olarak bu koydunuz lan. Vicdansızlar. Oha, girdim arabanın içine. Bu kadar şey olduğuna göre kullanılmıyor galiba bu. Puh, o kadar heves ettiydim ya. GTA San Andreas'teki gibi herkesi ezecektim. Bunda. Şey, arkadan da parçaları çıkıyor. Fişt diye şuradan et parçalarını çıkartacaktık. Neyse. Neyse, su içelim bari. Oh, susamıştım ben. Oh, vallahi güzel geldi. Ah, suyumuzu da içtik. Burada neler var? <coughs> Pardon. Şimdi buralara bir bakalım ya. Burada da lootlanacak bir şeyler var mı ya? Buraya yok. Siloya bakalım. Siloda. Silo. Siloda da yok. İşte. Sen şurayı getirmiş yani. Burada da bir görev böyle alayım şu aleti. Ne bileyim gideyim. Şu otları botları biçeyim. Gerçi burada şeyler yok da. Buğday buğday biçeyim getireyim. Yok. Oturacak yer koymuş. Acaba burada biri mi var? Yok. Burası da boş. Çok mu erken geldik ya? Hele bir şeye gidelim de. Şehre gidelim de sonra tekrar dönelim buralara. Bir şehre gidelim ya. Buraları merak ediyorum. Vay, şehirde beni karşılayan ekip burada ya. Şunları çarpayım inceden de. Şimdi Bu motorun değil mi? Bu ne? Dizel. Dizeli alak. Ulan lan dükkan açık değil mi? Millet burada. Nerede bu dükkanın sahibi? Dayı açsana kapıyı. Teamo. Teamo muydu sen? Timo. Dayı siz ne yapıyorsunuz?
Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevinaan täällä?
Oo, atın yapmışız.
Osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romunsa kanssa tänne riehumaan?
Hayırdır?
Ei vittu, me ei vittu jo.
Sigara içen atını hiç sevmem ya. Dayı sen ne yapıyorsun?
Sua sentään näkee kylilläkin. Kosolasta kuulunut mitään sen jälkeen kun ostit tietokoneen.
Bu neydi? Yağmur muydu? Yağmur muydu bu? Yağmur. Oğlum bu ne kadar zevksiz bir iç döşemesi var ya. Sesini kıs lan. Kafamız şişti. Mehmet de... Aa! Aa! En büyük güncelleme. Mehmet dayı kravat takmış. Hanımının elbisesini çıkartmış yalağı üstünde. Dayı ben bu otobüse bir daha binmem ya. Vallahi binmem. Aa! Aa, otobüsün içinde biri var. Dayı sen. Bu adam otobüste yaşıyor herhalde. Oradan hiç çıkamaz ki. O nasıl bir kilodur ya. Maşallah maşallah. Aa, neler değişmiş ya. Ben yokken Mehmet dayı insan olmuş. Lan yürü et beni lan. İzleyeyim amanakları. Bak şimdi Mehmet dayı da ona çarpacak. O da gidip oraya çarpacak. O da gidip oraya çarpacak. Bravo! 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 Ampuller. Ampul. Bak bak hareketlere bak. Dükkan açılana kadar bekleyeyim bari. Ya da şunları izleteyim size. Bunlar böyle saçma sapan hareketler yapıyorlar. Lan! Senin gelmişini geçmişini ben. Şerefsiz. Amcamın arabası lan o. Emanet. Ampul. Çaldığı şarkıya bak zaten. Şarkı da ayırıyor. Manyaklar ya. Ha, 360 yapamadın. O yaptı ama. Hadi güle güle. Dayı açsana kapıyı ya. Aç da oradasın işte, aç kapıyı ya. Oğlum benzin alacağım. Amcama kahve de alacağım. Bak kahve de bitmiş evde. Hadi gözünü seveyim. Bak zaten korona var. Her taraf şey. Aç gözünü seveyim ya.
Evet efendim, açılmış dükkan sahibimiz.
Katos päivää, no mitäpä laitetaan?
Aman kahve de çok pahalıymış. He. Bunu sonra edeyim. Tiyamocuğum, o kadar param yok. Param olsa öderdim. Beni biliyorsun. Ben bir tane şundan alayım. Sonracığıma başka ne alayım?
Minullakin oli joskus ennen vanhaan koira.
Kahve aldım. Bir tane şundan alayım. Bir de bekle şeyi dolduracağım. Depoyu fulleyeceğim.
No niin, tarttisin tämänkertaisesta.
Bekle. La arabamı götürdüler ya. Neyse yetişir belki şuradan. Amcamın arabasını götürdüler ya. Vicdansız herifler. Doldur bakalım. Oy, dolduruyor. Fışır fışır. Daha yarısı da gelmedi. Tabi bu doldururken biz ne yapacağız? Şarkısı mı söylesek, ne yapsak ya, vakit geçirsek? Yok ya, o kadar da vicdansız olmayayım <laughs> insanlara karşı. Hadi arkadaşım dol artık ya. Gözünü seveyim dol. Dol ulan. Dol. Dol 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 dol. Dol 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 dol. Dol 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 dolu dolu dol. Süper. Şunu kapatalım. Şunu da kapatalım. Borcumuzu ödeyelim. Tiamo'ya mahcup olmayalım. Dayar. Haydi görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Dükkanı daha erken açıyor. Vicdansız herif. Koyduk bunu da arabanın arkasına. İhtiyacımız olursa kullanırız. Şimdi çalıştır arabayı. Bir gidelim bakalım. Şeyler de dükkanlarını açmıştır. Tamirci mamirci bir dolaşalım bakalım. Evet efendim. Tamirciye yaklaştık. Bakalım tamircide ne gibi bir değişiklik. Aha, kapı açık. Heyecandan sinyal verdim. Vay, çok güzel cık diyor tutturmuşum. Bakayım çalışıyor mu bu? Vay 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 vay. Basılı tutmak lazımmış.
Bakayım. Ha bu kadar. <laughs> Tavana değince duruyormuş. <laughs> Bakayım amcamın arabasının altında neler gibi bir şeyler yatıyor. Aa bunu ha burada bizim tabi şurada poşetimiz var. Poşeti görüyoruz. Bunlara hiçbir şeyde illeyemiyoruz. Hacı ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Terve, terve!
Aynen.
Mikä oli pojalla mielessä?
Bu bizim kanki. Serbest bilmem ne. %10 indirimliymiş bugün. Vay vay vay. Aslında Satsuma'yı bir gün buraya çekip her türlü şeyini yapmak lazım. Burada renkleri ayarlıyorduk. Bunlar lastikler. Vay. Vay koçum benim be. Bakayım bu ne? Aa bu ne? Bu ne lan? Ha burada test yapıyoruz. Aa, ama 195 istiyor. Vay yavrum vay. Şimdi çalamıyoruz mu ya? Hacı arkada iki tane şey atmıştın, onları aldım abi, haberin olsun. Zaten kullanmıyorsun. Çöpe attığına göre ben onu hacıladım. Böyle de yüzsüz hırsız olmaz. Şu arabanın içinden de geçelim. Bunu satın alıp ne yapıyoruz acaba ya? Bir şeyler yapıyoruz ama burada bilgisayar da var. Vay vay vay, motor var. Çarpamıyoruz mu şunu? Yok. Bunu nasıl indireceğim ben aşağı? Ben bunu kaldırdım da. Evet, sol tıkla yukarı, sağ tıkla aşağı. Vay. Çılgınlık yapacağım. Yüksekten düşüreceğim arabayı. Çok çılgın adamım ya. Yemin ediyorum çok çılgınım ya. Dur kemerimizi de bağlayalım da. Şöyle. Hani bir sakatlık olmasın. Şaştı bakayım arabayı. Çok çılgın adamım yeminle. Ya neler yapıyorum ben ya. Niye gidemiyoruz lan daha fazla? Ya bu kadar çılgınlık kaldırmaz ya insanı vallahi. Amcam bu yaptıklarımı görse vurur beni, vurur. Arabası kıymetlidir onun. Arkadaş bana bunu yaptırdınız ya. Ne kapıymış ya. Kocaman kapıdan geçemedik. Al geçtim şimdi.
Hop. Hop. Stop et. Bunu çıkart. O arabadan in. Neyse efendim. Lan. Ulan seni uzatmıştım ben bızdıkça az çarpmadım bize. Psikopat manyak gezip duruyor. Neyse efendim. Bugünlük de bu kadar olsun. İlerleyen günlerde görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sakın ha sakın kimseyi üzmeyin.